Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu L O L Surprise bebeğini açacağız. Bu yani görmüş olduğunuz gibi el yapımı değil. O yüzden altından da sürprizler görünüyor. Ama ben bu LOL Surprise'ın fermuarını da çok kalın yaptım. Çünkü böyle e, biraz büyük olduğu için bu şey böyle kağıt yetmedi. Yoksa fermuarını biraz şöyle yapardım. O zaman hemen fermuarını açıp başlayalım. Şöyle kalpler, yıldızlar var. Ve fermuarını çok iyi benzetemedim biliyorum ama burası da pembe, yine LOL Surprise. Döndürelim. Çok eğlenceli bunu döndürmek. Bunu yapana bir hafta gibi oldu. Açmak için çok sabırsızlanıyordum. Vakti gelince açarım dedim. Ve ona kadar da hep böyle yuvarladım. Şimdi fermuarını açtık. Ay. Burada fermuarının küçük bir şey kalmış. Onu da şöyle. Aa, burada sürprizler var. Bu kompakt şey olduğu için anlaşılıyor ama olsun. Burada da bir bant varmış. O yüzden de çok iyi açılmadı. Evet. Burada da sürprizlerimiz var arkadaşlar. Bir kod var. Şöyle böyle aynası var kodu bakmak için. Ve şöyle bir bebeğimizin ne olacağını bir işaret var. Yıldız ve böyle bir emoji. Yani hem şovlu, yani yıldız parıltılı ve bir yüz anlamına geliyor. Parıltılı yüz mü? Ya parıltılı yüz güzellik mi? Böyle anlamda mı acaba? Bir bakacağım. Beautiful, evet. Doğru. Güzellik anlamında bir şey. Bakalım. Ama kodlarında zaten hiçbir şey görünmüyor. Sadece eskisi gibi. Çok parıltılıyor değil mi?
Evet. Şimdi bunu açacağız. Bunu çok sevdim. Evet, o zaman açalım. Sizi de meraklandırıyor olabilirim ama şu anda ayırmak istedim. Evet, burada LOL Surprise ikinci seri yazan bir sürprizimiz var. Burada da şöyle bir sürpriz var. Burada da şöyle bir sürprizimiz var. Burada böyle küçük bir minik sürpriz var. Bize e, bu bigudilerin böyle bigudiler var. Ve böyle içinde bebek olan. Bu da e, yani kullanma kartı. Burada böyle pizza yeme şeyi de vardı. Yeme şeyi. Ama onu videoda çekmek istemedim. Çünkü buna sığmazdı. Zor sığdırdım. Bu kusuyor mu bilmiyorum. Kusmuyor diyor mu yoksa? Bilmiyorum da. Hmm, işte yapıyormuş. Ama ben denedim, hiçbir şey, hiçbir şey olmadı. Ve şöyle. Ama ben burada banyo yaptırıyorum, doğru. Buna yine bir LOL Surprise yaparım artık. Şimdi arkadaşlar sürprizleri açacağım. En önce bigudilere bakacağım arkadaşlar. Bigudinin içinden şöyle bir, bir şey çıktı. Ben anlamadım bunu. Ne olduğunu. Şimdi ikinci bu bigudide ne sürprizimiz varmış. Bir bakalım. Ay. Parmağım çok acıdı. Ve bu da böyleymiş. Aynı ikisini yani. Biz ım, pazar günü biz pazar günü böyle bir yere gidiyoruz. O benim dayımın bir yeri. Böyle orada herkes kalıyor. Denizin yanı böyle evler var. Orada kalınıyor, otel gibi. Ve havuzlar, oraya gideceğiz. Yani üç gün falan kalacağız. Ve oraya gittiğimde bu bigudileri kullanırım. Saçlarımı çok yapacağım. Orada çok eğleneceğiz. Havuz da var. Tamam, bunları da buraya koyuyorum. Şimdi bunu açalım. Buradan bir burun koyayım. <laughs> Çok iyi yapmamışım. Buradan açalım o yüzden. Bir şey açılmaz.
Ya. Aa, bundan iki tanesi çıktı. Elbisesi, bir baronu. Şöyle koyalım. Şimdi ben bu en minik olanı merak ediyorum. Siz, ben merak etmiyorum. Siz merak ediyorsunuz. Ama ben buna ne koydum ki? Aklımdan çıkmış, ne koyduğumu bile bilmiyorum. Ayakkabılar çıktı. Vay, ne kadar şirin. Bakın yeşil. Çok şirin minik ayakkabıları. Şu an kalitesi çok iyi. Çok iyi kalitesi. Bakın acısını düzeltmeye çalışıyorum. Evet, şu an çok iyi. Evet. Ay, kalitesi biraz düşmeye başladı. Vay, havalı gözlükler. Şöyle havalı gözlükler. Bunda ne var? Göreceğiz. Ben de merak ediyorum, bilmiyorum ne olur. Ya bu, aha, tarak. Tarak koymuşum buna da. Şimdi en son olarak arkadaşlar bebeğimizi açacağız. Hemen başlayalım. Şu eşyaları şuraya koyalım da rahat açayım. Ne çıkacak? Ah, el çıkıyor burada. Ben çıkacağım diye ısrar etmiş. Hmm. Şöyle bir bebek. Havalı mı? Havalı bir çocuk. Çocuğa neden böyle bir şey koymuşum hiç bilmiyorum. Koleksiyoncu listesinde zaten benimki yok. Bu kendi koleksiyoncu listesi sahte olduğu için çıkmadı. Ee, bu arada aynayla şuradaki gizli yerlere bakmak istiyorum. Aynayla görünmüyor ki. Görünüyor, görünüyor. Bakın. Şöyle bir kalp. Bir köpek. Size net görünmüyordur. Bu ne? Burada da bir küçük köpek. Aa, burada bir küçük panda. Bakın. Panda gibi bir şey. Burada tavşan var. Bakın arkadaşlar, bununla çok iyi görünmüyor kamerada.
Gördüğünüz gibi böyle şeyleri var. Şimdi bebeği giyindiriyorum. Aa, ben bunu hiç fark etmedim. Vallahi hiç bilmiyordum bu şey burasını. Burada bir tavşan. Burada bir eğlence bir kız. <laughs> LOL Surprise. Burada da bir kız. Bu ne? Bir köpek. Bir köpek daha. Ve iki tane köpek daha. Köpek köpek kedi panda. Yani çok. Bu ne ya? Ay serisi ama. Şimdi bebeğimizi giyindirelim. Önce elbisesini giydirelim. Şöyle elbisesini giydirdik. Şimdi ayakkabılarını giydirelim. Şöyle. Gerçekten ama elbisesi falanla havalı oldu. Bunu da gözlüğünü de giydirsek. Hmm, şu an yani havalı mı havalı oldu. Gözlüğünü hiç denememiştim bu arada. Şu an yeni deniyorum. Bu doğum günü hediyem benim. Saçını da taradık. Ah. Ne oldu sana ha? Ayakları çok minik olduğu için büyük büyük ayakkabılar nasıl olacak ki buna zaten. Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Benim için. Hmm. Bakın böyle de yapalım. Havalı yapalım seni. Ay. Bak seni havalı yapmak istiyorum. Saçını bozabilirim. Ya böyle daha havalısın. Giy bunu. Hmm, Enes Batur'un şarkısıyla bir dans yapalım. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar. <laughs> Söylemedim. <coughs> Şimdi sen de buraya. İçin. Şimdi bunu böyle. Arkadaşlar evet, L O Surprise bebeğimizi açtık. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.